Geç. Oğlum. İki. Arkaya.
Dinleyin, konuşmayın. Az önce dersimizde size bahsettim ben. İtfaiyeye ne kadar hızlı bir şekilde haber verirsek itfaiye olay yerine hızlı bir şekilde gelecek.
Burada şu anda yangın tatbikatı için toplandık. Arkadaşlar dikkatlice bakın buraya. Burada bir pim var. Arkadaşlar şu anda pimimizi söktük. Yangına müdahale edeceğiz. Rüzgarı dediğim gibi otomatikman arkamıza alıyoruz. Şu anda müdahaleye başlıyoruz. Yavaş yavaş kademe kademe söndürüyoruz arkadaşlar.
Bir de suyla söndürme şeyimiz var mı? Tamam. Bu normalde söndürürüz diye baktı. Ondan sonra da suyla müdahale etmeyi gösterecek.
Tepkimizi ve bize yansıyacaklarını ölçmek. Tatbikat bu değil mi? Bakın küçücük bir yangın. Küçük bir yangın çıktı. Ama küçücük bir yangın olmasına rağmen çıkardığı duman bizi ne kadar etkiledi gördünüz mü? O küçücük tozu bir kere sıktık ve bizi ne kadar kötü etkiledi değil mi?
Hey!
Göremiyorsunuz.
Hiç gerçekçi olmadı. Uçak mıydı?
Şarkışla Şehit Doğan Kaya İlkokulu olarak doğal afetlere hazırlıklı olma açısından bir tatbikat çalışması yaptık. Aynı zamanda 1-7 Mart'ta deprem haftası ülkemizde. Biliyorsunuz ülkemizde doğal afetlere açık bir coğrafi yapıya sahip. Bu nedenle çocuklarımızı ve personelimizi, velilerimizi hazırlıklı hale getirebilmek için bu tatbikatı yaptık. Amacımız okulumuzu en kısa zamanda en sağlıklı bir şekilde tahliye edebilmek. Bugün bu tatbikatta da gördük ki öğrencilerimiz buna gayet duyarlılar, velilerimiz duyarlılar. İstenmeyen aksaklıklar olabilir ama amaç zaten bu aksaklıkları görüp tedbirlerimizi almaktı. Biz bunlara göre bir sonraki çalışmamızı buna göre planlayacağız inşallah.
Bugün 1-7 Mart deprem haftası etkinlikleri çerçevesinde Şarkışla Şehit Doğan Kaya İlköğretim Okulu'nda bir saat afet farkındalık eğitimi düzenledikten sonra akabinde yangın tatbikatı ve tahliye tatbikatı gerçekleştirdik. Okulumuz yaklaşık 300 öğrenciden oluşmakta ve 300 öğrencimiz yaklaşık 65-70 saniye gibi bir zaman diliminde okulumuzu tahliye etti. Bu gerçekten de yangınlarda başarılı bir süre. Okulumuzun mevcut olan tüm tahliye kapılarını kullanmış olduk. Yangınlarda gerçekten yangını ilk gören kişinin itfaiye haber vermesiyle arada geçen zaman oldukça önemli.
Ortalama itfaiyeye haber vermekle yangın yerine ulaşması yaklaşık 3 ila 6 dakika arasında gerçekleşiyor. O yüzden burada çocuklarımıza, buradaki öğretmenlerimize yangın vukuunda itfaiye doğru adres bildirmelerinin önemli olduğunu vurguladık. Çünkü 2 dakika veya 3 dakika içerisinde itfaiye ulaşamadığı yerlerde insanın alevlerden ve insanların alevlerden ve dumandan etkilenmesi kaçınılmaz oluyor. Çocuklarımıza bunu da burada göstermiş ve öğretmiş olduk. Özellikle dışarıdaki yangınlarda yangının yönünü tayin etmek oldukça önemli. Bunu da vurguladık. Yangın olan bölgeye müdahale yapacağımız zaman rüzgarı önce rüzgarın nereden geldiğini tespit ettikten sonra yangın mahalline ne şekilde yaklaşmamız gerektiğini gösterdik. Ama bu sırada tabii ki dışarı yangını olduğu için tatbikat sırasında rüzgarın tayin edilen yönünden ters istikametine esmesi sonucunda tabii ki çocuklarımız da etkilendiler. Ama burada şunu da gördük. Küçücük bir yangında hem yangının çıkardığı zehirli gazlardan hem de yangını söndürdüğümüz kuru kimyevi toz cihazından çıkan işte tozların etkilerini görmüş oldular.